Doğu. Ne çalışıyor annem? Ne çalışıyor? Ne çalışıyor? Dur bekle bekle geliyorum geliyorum bekle bekle bekle. Hayır. Hayır dokunmak yok. Bak bakayım anneye. <laughs> Süpürüyor annem, temizliyor. Evet bak orası da şarj yeri. Ee, hayır dokunma, hayır hayır hayır. Elektrik çarpar, hayır. Bir bak bak sen üstünü mü ıslattın? Hayır. Hayır Doğu, o şarj şeyi onun. Doğu anneciğim hayır. Bak kızar, robot gelir kızar sana. Sen bana bak, üstünü mü ıslattın? Su mu döktün sen üstüne? Gel bir. Gel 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 gel. Gel gel bak nasıl çalışıyor robot. Bak bak evi süpürüyor anneciğim. Bak. Doğu. Annesi. Doğu. Ay arkadaşlar Doğu bunu çok sevdi. Doğu ile hep beraber peşinden geziyoruz robot süpürgenin. Çok şaşırdı Doğu, çok şaşkın. Birazcık korktu ama şimdi izliyoruz. Efendim? Ha evet buraya koydum anneciğim. Buraları koydum süpürsün diye. Doğu, Doğu. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Doğu. Bak bak nasıl süpürüyor. Bak bak bak. Bak nasıl süpürüyor anneciğim. Düşer. Hayır hayır düşer o, düşer. Gel robotu yakalayalım mı? Robotu yakalayalım mı? Dur hayır. Çok yaklaşma. Peşinden gidelim tamam mı? Peşinden gidelim. Ha tamam hayır dokunma. Dokunmadan yakalayalım tamam mı? O, o süpürsün annem istersen. Sen sevdin mi robotu Doğu? Sevdin mi anne? Ne? Evet. Çok güzel bir robot anne. Evet. Gelmesin mi? Kapat kapıyı, gelmesin. Korkma tamam mı? Kapat. Işığı aç, ışığı açacağım. Niye açıyorsun? Ama gündüz annem, kapat kapat ışığı kapat Doğu. Işığı kapat annem. Niye açtın?
Yum, yum.
Yanmasın annem, kapat. Sen bir gel, üstünü niye ıslattın? Arkadaşlar Doğu hep üstünü ıslatmış. Su dökmüş Doğu hep. He? Geliyor mu? Saklanma, saklan saklan, gelmiyor. Saklan saklan saklan. Gelmiyor gelmiyor, saklan. Korkma korkma.
Abi, abi.
Abi orada mı? Abi nereye gitti?
Mi,
Okul.
mi, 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 mi.
Okula. Şimşek odasına mı gitti abi? Tamam tamam hadi bakalım. Dur dur dur. Aa neredeymiş robot?
Evet eldiven. Tak eldiveni anne. He? Eldivenle mi dokunacağız? Eldivenle dokunacakmış Doğu. Bunu alalım süpürsün tamam mı? Buraları hep süpürsün annem. Aa, o da <laughs> attı da o süpürsün diye. <laughs> Ay ya Doğu. Süpürüyor annem bak bak nasıl süpürüyor bak bak bak. Bak ışığı mavi oldu bak ışığı mavi oldu. Işığı mavi oldu. Hayır, at onu at onu süpürecek mi? At. Önüne at bakalım. Öt yiyecek mi onu? At onu yesin. At. At yesin onu. Dur bakalım yiyecek mi? Bakalım yiyecek mi? Yiyecek mi? Ay yedi. Yedi de o. Robot onu yedi. <laughs> Yedi annem gördün mü? Nasıl da yedi? <laughs> Nasıl da yedi annem? Nasıl da yedi ya? Ya daha onun yemesi için şey mi atacaksın? Yok mu anne? Tam başka yemesin sonra yine yer tamam mı? Sonra yine yer olur mu? Atacaksın mı? Atacaksın mı? Yesin mi? Ama ön, oraya gelmeyecek ki bir daha. Al onu al al buraya koy şuraya koy. Al bunu al onu al onu al. Hayır hayır şunu al al bunu bunu al. Bunu al. Al bunu. Koy önüne koy şuraya koy şuraya koy şuraya koy. Buraya koy. Burada yesin tamam mı burada? Hah. Dur dur geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Oraya gelmeyecek bir daha. Gelmiyor anne. Gelmiyor oraya. Niye gelmedi? <laughs> Seni yakalayacak Doğu. Doğu seni yakalayacak. Kaç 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 kaç. <laughs> Doğu nasıl da kaçtı arkadaşlar. Nasıl da kaçtı Doğu. Seni yakalayacak. Kapat kapıyı kapat kapat. He, gelmedi seni yakalamadı bak. Seni yakalamadı anne. Bak. Bakayım. Ha, çamaşırlar orada dursun burayı süpürsün. Bu oda, bu odadaki pis şeyleri de yesin tamam mı? Bu odadaki pis şeyleri de yesin bu anne. Hayır dursun bir şey olmaz buraya çıkmaz. Buraya çıkmaz bir şey yapmaz. Hayır buraya çıkmaz bir şey yapmaz merak etme.
Oh. Kapat hadi kapat. Tamam annem kapanır o, gel sen. Gel.
Ne?
Kapanır o, kapanır, gel.
Oy. Oy.
Tamam bir şey olmaz. Süpürüyor mu annem?
Ne? İ. İ.
He, süpürüyor bak.
İ.
He? Dur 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 dur. Dur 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 yapma.
Ay.
Işığı niye açıyorsun annem?
Aç.
Açma anne. Açma anne.
Yam. Yam.
Evet yandı annem, ışık yandı. <gasps> Gel çık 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 çık, korkma sana. Gelmez, gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Anne.
Gelmiyor. Bakayım. Bakayım Doğu. Bak bir anneye. Anneye bak. Doğu ile arkadaşlar öyle peşinde koşuyoruz. Alalı iki gün dün aldık akşam. Dünden beridir peşindeyiz Doğu ile bu makinenin. Robot süpürgeyle Doğu'nun imtihanı. <laughs> Ha, efendim annem. Geliyorum annem. Aa evet gidiyor, süpürüyor, bak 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 süpürüyor. Dur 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 nereye? Nereye gelir bak, gelir. Bekle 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 gelir bak. Dur oraya çarptı. Dur dur dur. Ay. Ay süpürüyor dur. Işığı kapat Doğu, ışığı kapat, ışık yanıyor. Geliyorum, korkma korkma. Korkma korkma, bas bas lambaya kapat kapat, korkma, geliyorum ben. Dur dur dur, hayır kapatma. Dur hayır kapatma. Anneciğim o süpürecek. Işığı kapat sen, ışığı kapat, kapıyı değil. <laughs> Vurma anneciğim, robot süpürgeye vurma, yazık ya. <laughs> Vuracağım mı? Ha, vurma yazık o. Senin arkadaşın annem. Sinirlendi arkadaşlar, Doğu robot süpürgeye sinirlendi. Ha. Tamam anneciğim gel gel bir bakalım biraz daha. Gel. Sus, gel bakalım. Sus, ne yapıyor gel bakalım, ne yapıyor gel. Gel gel gel. Sus, bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Ne yapıyor annem? Geziyor mu? Dur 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 dur. Hayır kapıyı kapatamayız. Dur. Hayır ama geri buraya gelmesi lazım. Tamam gel biz Şimşek odasına gidelim. Gel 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 bir bakalım ben ne yapıyorum. Aa geliyormuş.
Ya, gelsin annem gelsin. <laughs> Nasıl kaçıyor? Ha? Gelsin annem, bir şey olmaz, gelsin. Gelsin, korkma, bir şey yapmaz, tamam mı? Korkma anne, bir şey yapmaz. Ha? Ha, kapat tamam kapat. Aç. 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 Eh, kapat. Bak, bakalım mı? Koş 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 koş. Koş koş koş. Dur yavaş. Neredeymiş? Dur bakalım nerede? Yavaşça gidelim. Orada. Orada mı? Ha tam yak yak bakalım. Nerede acaba? Nerede? Nerede acaba? <gasps> Dur. Süpürüyor anne. Süpürüyor. Süpürüyor bebeğim. He? Ha, dur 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 dur. He? Ha? Dur. Dur. Bakayım. Ha, geliyor mu? Seni yakalamaz, yakalamaz annem. <laughs> Seni yakalamaz annem. Bir şey yapmaz sana. Dur dur dur, gel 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 gel. Heh. <laughs> Geliyor mu anne? Süpürüyor annem şu an. Saklanma saklanma. Dur. Saklanma annem, bir şey yapmaz. Anneciğim bir şey yapmaz ki. <laughs> Çık çık çık. Çık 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 çık. Dur çık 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 çık. <laughs> Gel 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 anne. Hadi arkadaşlara bay bay yap. Süpürgemiz bitiyor zaten. Bitiyor arkadaşlar, biz peşindeyiz süpürgemizin. Hep böyle izleyeceğiz yine.